Bugün senin için e, Cuma Bozkurt'un Sadece Allah'a Bırak üç adlı eserinden bazı dikkat çekici bölümleri ele alacağız. Ama baştan söyleyelim, bu hani o bildiğimiz kişisel gelişim ya da reçete sunan kitaplardan değil. Yazarın kendi ifadesiyle amacı daha çok kalbine dokunmak, ruhuna fısıldamak, belki de kendi içindeki cevapları bulmana eşlik etmek. Eğer içinde böyle tam adını koyamadığın bir sızı, bir boşluk hissi varsa bu metinlerdeki sohbet şey tam sana göre olabilir.
Kesinlikle. Bu metinler özellikle hayatın anlamını sorgulayan, belki kalbi biraz kırık, bir yol ayrımında hisseden ya da e, sadece içsel bir huzur arayan sana sesleniyor gibi. Teslimiyet, sabır, şükür, tevekkül ve affetme gibi yani çok temel manevi dinamikleri ele alıyor.
Evet, temel taşları aslında.
Aynen. Ve bunu yaparken de hem Kur'an ayetlerinden, mesela Tevbe elli bir veya Bakara iki yüz elli yedi gibi, hem Peygamber Efendimizin hayatından, onun rehberliğinden, hem de İslam büyüklerinin hikmetli sözlerinden etkileyici kıssalardan faydalanıyor. Ana mesajı belki şöyle özetleyebiliriz. Kalbinin pusulasını Allah'a çevirdiğinde en karanlık anlarda bile bir ışık bulabilirsin.
Çok güzel bir özet oldu. Peki biraz daha içeriye bakalım mı? Mesela sabır konusu. Kaynaklar sabır derken aceleciliğin aslında hayatın tadını nasıl kaçırdığını vurguluyor. Şöyle bir ifade var. Henüz olgunlaşmamış bir meyveyi koparıp yiyen gibi sen de sabırsızlığınla hayatın tadını alamıyor, ruhunun olgunlaşma fırsatını ıskalıyorsun, diyor.
Çok doğru. Yani sabır sadece pasif bir bekleyiş değil.
Değil, evet.
Düşüncelere karşı duruşu. Bunlar çok güçlü örnekler.
Hı hı.
Ve bu sabrın karşılığının da hesapsız olacağı müjdeleniyor, Zümer suresi onuncu ayette belirtildiği gibi.
Evet, hesapsız mükafat vaadi, bu önemli bir nokta. Peki ya tevekkül? O nasıl işlenmiş?
Tevekkül bahsinde de e, özellikle şu rızık endişesi var ya hepimizde.
Ah evet, o bitmeyen kaygı.
İşte onun yersizliği vurgulanıyor. Meşhur hadis vardır hani Tirmizi'de geçen, kuşların sabah aç çıkıp akşam tok dönmesi. Bu metafor üzerinden sen elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmanın getireceği o içsel özgürlük anlatılıyor.
Yani çabala ama kalbini ona bağla.
Aynen öyle. Ve Talak suresinde de geçiyor ya, kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bu vaat de bu güveni pekiştiriyor. Şakîk-ı Belhi'nin o köleyle olan kıssası da çok çarpıcıdır bu konuda. Hani köle, efendisinin zenginliğine değil de Allah'a güvendiğini söyler.
Evet, hatırladım o kıssayı. Sebepleri değil, müsebbibe, yani sebepleri yaratana güvenmek.
Kesinlikle.
Gelelim şükür konusuna. Bu da bambaşka bir bakış açısıyla ele alınıyor.
Nasıl yani? Sadece dil ile elhamdülillah demekken farklı mı?
Çok daha ötesi. Kaynak, şükrü kalbi aydınlatan bir kandil olarak tanımlıyor. Yani içimizdeki o negatif duyguları, kini, hasedi dağıtan bir ışık gibi düşün.
Vay, güzel benzetme.
Ve nankörlüğün de bereketsizliğe yol açacağına dair uyarı var. İbrahim Suresi yedinci ayetteki gibi. Aslında aldığımız her nefesin bile başlı başına bir şükür sebebi olduğu hatırlatılıyor. Çok basit ama güçlü bir hatırlatma. Nefes varsa umut vardır.
Doğru söze ne denir? Her an şükredecek ne çok şey var aslında.
Bir de affetme konusu var ki, bu belki de en çok zorlandığımız ama ruhumuz için en gerekli şifalardan biri.
Hı hı. Affetmek. Genelde başkası için yaptığımız bir şey gibi düşünürüz.
İşte kitap tam tersini söylüyor. Affetmek diyor, öncelikle kendimizi kin ve nefretin o ağır yükünden kurtarmak için bir gereklilik. Yani ilk faydası bize.
Kendimizi özgürleştirmek yani.
Aynen öyle. Kendi ruhumuzu ferahlatıyoruz aslında. Ve tabii Allah rızası için affetmenin değeri. Peygamberimizin sözü var ya, affedin ki Allah da sizi affetsin ve şerefinizi yükseltsin. Özellikle de güçlü durumdayken, intikam alma imkanım varken affetmenin Allah katındaki değerine dikkat çekiliyor. Musa aleyhisselamla ilgili bir kıssa üzerinden anlatılıyor bu.
Anlıyorum. Yani gücün yetiyorken affetmek asıl erdem.
Kesinlikle.
İşte Sadece Allah'a Bırak üçten senin için derlediğimiz bazı yansımalar böyleydi. Bu kaynaklar, hayatın getirdiği zorluklar karşısında manevi bir sığınak, bir dayanak arayan, e, kalbini ferahlatmak isteyen, sana gerçekten sıcak bir el uzatıyor gibi. Eğer sen de o teslimiyetin huzurunu tatmak, sabrın gücünü keşfetmek, şükrün bereketini yaşamak ve evet o affetmenin hafifliğini hissetmek istersen, bu eser sana samimi bir dille rehberlik edebilir.
Kapanış olarak belki şunu düşünebilirsin. Bu metinler bize ne kadar hata yaparsak yapalım, ne kadar düşersek düşelim, Allah'ın rahmet kapısının her zaman ama her zaman açık olduğunu hatırlatıyor. Zümer elli üçteki gibi Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Ve yine Zümer otuz altıda dendiği gibi onun kuluna her zaman yettiğini, Allah kuluna yetmez mi? Belki de şu an içinden geçtiğin durumda sana en çok hangi kavram ışık tutacak? Hangisine daha çok ihtiyacın var? Sabır mı? Şükür mü? Tevekkül mü? Yoksa affetmek mi? İşte bu sorunun cevabı üzerine biraz düşünmek, kendi içsel yolculuğun için güzel bir ilk adım olabilir.